Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Sözcükte Anlam ünitesinin ikinci bölümüyle kalıplaşmış sözcük grupları ve kalıplaşmamış sözcük grupları ile dersimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başlığımız kalıplaşmış sözcük grupları içerisinde ikilemeler. Neydi ikilemeler? Anlatımın gücünü artırmak, anlamı pekiştirmek ve zenginleştirmek için oluşturulan tekrara dayalı sözcük gruplarıydı. Ve bunların oluşumuna baktığınızda sevgili arkadaşlar birçok şekilde ikilemeyi oluşturabiliyorduk. Şöyle bir göz atalım. Aynen tekrarlanan sözcüklerle oluşan ikilemelerimiz. Ağır ağır, uzun uzun örneğinde olduğu gibi. Eş ya da yakın anlamlı sözcüklerle oluşanlar. Ses, seda, doğru, dürüst. Anlamca birbiriyle ilişkili sözcüklerle oluşanlar. Eş, dost, yaka, paça. Biri anlamlı, biri anlamsız sözcüklerle oluşanlar. Yırtık sözcüğü anlamlıyken pırtık sözcüğünün herhangi bir anlamının olmaması gibi. Eski püskü sözcüğünde yine eski sözcüğünün bir anlam taşıması, püskü sözcüğünün taşımaması gibi. Her ikisi de anlamsız sözcüklerle oluşanlar. Abuk sabuk, eciş bücüş örneklerinde olduğu gibi ve zıt anlamlı sözcüklerle oluşanlar ileri geri, iyi kötü örneklerinde görüldüğü gibi. Evet, bunlar ikilemelerin oluşumlarında kullandığımız yollar. Sevgili arkadaşlar, kalıplaşmış sözcük gruplarında bir diğer başlığımız atasözleri. Atasözleri uzun gözlem ve deneyimlerden sonra söylenmiş, yol gösterici özelliği olan ve halka mal olmuş sözcük gruplarıdır. Evet, geneli mecazi ve temsil anlatıma sahiptir. Yani ne demek? Kalem kılıçtan keskindir derken kalemin gerçekten kılıçtan keskin olamayacağını biliriz. Burada özellikle bilginin, ilimin önemi vurgulanmaktadır. Bu bir temsildir, bu bir mecazdır sevgili gençler. Bazı atasözleri gerçek anlamlıdır. Al malın iyisini, çekme kaygısını derken aldığınız ne olursa olsun en iyisini alın ki sonrasında sıkıntı çekmeyin atasözü tamamen gerçek anlamlıdır. Bazı atasözleri hem gerçek hem mecaz anlam taşır. Ateş düştüğü yeri yakar derken gerçekten ateşin düştüğü yeri yakması, aynı zamanda acının var olduğu yerde hissedilmesi anlamı da mecaz kısmıdır. Bazı atasözleri sosyal ilişkiler üzerine görüş bildirir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır örneğinde olduğu gibi. Bazı atasözleri doğa olaylarının gündelik yaşam üzerindeki etkilerini anlatır. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır da bir doğa olayını görmüş oluruz. Ve bazı atasözlerimiz sevgili gençler inançları, töreleri ve toplumsal olayları yansıtır. Örneğin ağılda oğlak doğsa ovada otu biter derken bu bir inanç, yani yaratılmış her varlık rızkıyla gelir. Kız beşikte, çeyiz sandıkta derken evet burada da özellikle toplumsal töremizle ilgili bir çeyiz kavramıyla ilgili bir atasözü bilgisinin verildiği görülmektedir.
Evet, atasözlerinden sonra bir diğer konu başlığımız deyimlerdir sevgili arkadaşlar. Deyimler anlatım güçlensin diye özellikle o sırada, o esnada cümle içerisinde kullandığımız kalıplaşmış ifadelerdir. Ve bu ifadelere bakıldığında özelliklerinden ilki çoğunlukla eylem bildirmeleridir. Yani gözden düşmek, küplere binmek, tepesi atmak, göze girmek gibi birçok deyim eylem bildirir. Ama bazı deyimler cümle şeklinde de kurulabilir. Mesela hangi dağda kurt öldü deyip sonuna soru işaretini koyup bir cümle şeklinde deyim oluşturabiliriz. Deyimlerin genelinde bir mecaz anlam görürüz. Etekleri zil çalmak dediğimizde bir kişinin çok sevindiğini anlatırken etekleri tutuşmakta telaşlanmak vardır sevgili gençler. Ve bazı deyimlerde ise gerçek anlam görmekteyiz. Bir iş yapıyoruz ve diyoruz ki çoğu gitti, azı kaldı. Hangi işi yaparsak yapalım kurduğumuz bu cümle, kullandığımız bu deyim gerçek anlamlı bir deyim olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Evet, kalıplaşmış sözcük gruplarından dördüncüsü özdeyişler yani vecizelerdir. Vecize atasözlerine benzese de bir farkı var. Temel bir farkı nedir? Vecize de yol gösterici aslında özlü sözlerdir ama vecizede söyleyen kişi bilinir. Dolayısıyla bir düşünceyi, bir duyguyu, bir ilkeyi kısa ve keskin bir biçimde anlatan, genellikle kim tarafından söylendiği bilinen özlü sözlerdir vecizeler. Örneğin, cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol cümlesi bir vecizedir ve Mevlana'ya aittir. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde Ziya Paşa'nın bir vecizesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar, kalıplaşmış sözcük grupları ikilemeler, atasözleri, deyimler ve özdeyişler olarak dört başlık altında ele alınır. Bir de kalıplaşmamış sözcük gruplarımız var. Kalıplaşmamış sözcük gruplarına bakıldığında birden çok sözcüğün bir araya gelerek cümlenin anlam bütünlüğü içerisinde anlamlandırılmasıyla oluşan söz öbekleridir tanımını görürüz. Dolayısıyla kalıplaşmamış sözcük grupları kullanıldığı cümleye veya parçaya göre şekillenen sözcük gruplarıdır. Evet, bir sınav sorusu alıntısından hareketle kalıplaşmamış sözcük grubunu birlikte inceleyelim. Empati, başkasının duygularına eşlik etmektir. Birlikte ya da aynı şekilde veya bir kişinin diğer sayesinde hissetmesi, duyması, etkilenmesidir. Bu, kuşkusuz başka bir boyuta taşıyabilir insanı. Çünkü kısmen de olsa benin hapishanesinden çıkmayı gerektirir. Evet, ben kavramının hapishanesinden çıkmak.
Geriye kimle empati kurulduğunu bilmek kalır. Başkasının öfkesine katılmak, öfkeli olmak, başkasının mutluluğuna katılmak, mutlu olmaktır. Dolayısıyla benin hapishanesinden çıkmak sözü bu cümle, bu parça için kullanılmış, kurgulanmış bir sözdür, bir söz grubudur. Ve kastettiği şey benin hapishanesinden çıkan kişi kendi sınırlarının dışına çıkan kişidir. Dolayısıyla kendi sınırlarının dışındaki hayatları anlamak anlamına gelecektir bu kalıplaşmamış sözcük grubumuzun anlamı. Evet sevgili gençler, şimdi gelin konuyla ilgili birkaç örnek çözümüne birlikte göz atalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme farklı yolla oluşturulmuştur derken, evet, bu konuşmadan böyle abuk sabuk sonuçlar çıkarmış olman beni şaşırttı doğrusu derken ikilemenin oluşumu abuk sabuk, yani her iki sözcüğü de anlamsız olandır. B seçeneğinde eğri büğrü sokaklarda kaybolduğumu sandığım bir dakikada karşıma çıkıverdin derken eğri büğrü sokaklar ifadesindeki eğri büğrü, bakın bir anlamlı, diğeri anlamsızdır. C seçeneğinde üzerinde yırtık pırtık bir palto ile karlı yolları arşınlama gayretindeydi derken yırtık pırtık ikilemesindeki yırtık sözcüğü anlamlı, pırtık sözcüğü anlamsızdır. D seçeneğinde yarım yamalak laf etmektense susmayı seçmek daha erdemli bir davranıştı. Yarım yamalaktaki yarım sözcüğü anlamlıdır. Ve bazen birlikte dolaşırlar ama sıkı fıkı bir arkadaşlıkları olduğunu sanmıyorum cümlesindeki sıkı fıkı ikilemesinde sıkı sözcüğü arkadaşlar anlamlıdır. Dolayısıyla abuk sabuk örneğinde her iki sözcük de anlamsız, diğerlerinde ise bir sözcüğü anlamlı, diğeri anlamsız yapısını görmekteyiz. Öyleyse doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Gelelim bir diğer sorumuza. Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bu parçada numaralanmış cümlelerdeki açıklamalara aşağıdaki atasözlerinden hangisi örnek olarak gösterilemez şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Bir atasözü sorusu bakalım. Ne diyor seçeneklerimiz? İkinci cümle komşu komşunun külüne muhtaçtır diye başlamış. Metnimize bir başlayalım. Her atasözü bir genel kural, bir ilke niteliği taşır. Evet, ikinci cümlemize bakıyoruz. Bazı atasözleri sosyal ilişkiler üzerine görüş bildirir. Evet, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Sosyal bir ilişki üzerine bildirilmiş, sosyal olay üzerine bildirilmiş bir görüş. Dolayısıyla 2 numaralı bilgiyle verilen seçeneğimiz uyuşmakta. 3'e baktığımızda bazı atasözleri ise uzun gözlemlere dayanarak doğa olaylarının gündelik yaşam üzerindeki etkilerini anlatır. Hemen bakalım. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Evet, doğa olayının gündelik yaşam üzerindeki etkisini gördük.
Hemen devam edelim. 4L tecrübelere veya mantığa dayanarak doğrudan doğruya öğüt veren atasözleri. Evet, doğrudan doğruya öğüt vermek. Bakalım doğrudan doğruya bir öğüt var mı? Çirkefe taş atma, üstüne sıçrar derken doğrudan doğruya bir öğüt verilmiş atasözümüzde. Bu da uyumlu. Ve devam ettiğimizde iki yargı taşıyan atasözlerinde ise yargılar arasında benzetme ilgisinden ziyade iki yargının birbirini tamamladığı veya birbirine karşıt olduğu görülür diyor. Var evi, kerem evi, yok evi, verem evi derken var ve yok kavramlarında arkadaşlar bakın yukarıda bahsedilen karşıtlık kavramını görmekteyiz. Dolayısıyla bu da uyumludur. Ve son cümlemizde bir de genelin aksine temsili ve mecazi anlatıma sahip olmayan atasözlerimiz vardır. Evet, temsili ve mecazi anlatıma sahip olmamak. Besle kargayı oysun gözünü derken iyilik yaptığın zaman bulacağın kötülüğü temsili, mecazi olarak anlatmıştır bu atasözü. Bundan dolayı verilen açıklamayla uyuşmamaktadır. Burada temsili, mecazi bir kullanım söz konusudur. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Bu sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen durum içi içine sığmamak deyimiyle uyuşmamaktadır demiş. Evet, içi içine sığmamak, coşmak, sevinmek, heyecanlanmak gibi anlamları barındırabilecek bir deyim. Evet, çocuk babasının elindeki oyuncağı görünce avuçlarını birbirine vura vura ona koştu. Dolayısıyla çocuğun içi içine sığmıyor, çocuk sevinçli. Devam edelim. Yerinde duramıyor, ne zaman gelecekler diye gözlerini saatten bir an olsun ayırmıyor derken bakın yerinde duramamak yine içi içine sığmamak durumunu örnekleyebilecek bir kullanımdır. C seçeneğiyle devam edelim. Okullar kapandıktan sonra ailesiyle geziye çıkacağı günü iple çekiyordu derken evet buradaki iple çekmek ifadesi kişinin yine içi içine sığmıyordu anlamını bize verecek sevgili arkadaşlar. Uzun bir süredir amirine söylemek isteyip de söyleyemedikleri için fırsat kolluyor derken içi içine sığmamakla ilgili bir durum söz konusu değil. Ve son seçeneğe baktığımızda kalabalığın içinde gözleri ona ilişince kalbi yerinden çıkacak gibi atmaya başladı derken yine içi içine sığmadı anlamı mevcuttur. Öyleyse doğru cevabımız deyim sorusunda D seçeneğidir diyoruz. Çünkü verilen anlamı yani içi içine sığmamak anlamını karşılayan bir kullanımımız söz konusu değil sevgili gençler. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Bu sorumuz kalıplaşmamış sözcük grupları kısmından yöneltildi. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir şeklinde verildi sorumuz. Evet, altı çizili söz grubu arkadaşlar kalıplaşmamış söz grubuydu. Kalıplaşmış olanlarımız belliydi. İkilemeler, deyimler, atasözleri ve cizeler. Kalıplaşmamış ise parçaya göre belirleniyordu. Bakalım bir hemen metnimizi okumaya başlayalım.
Gerçek eleştirinin amacı bir sanat görüşünü örneklendirmek, bir sanat yapıtının sanat değerini belirlemek, bir örnekten kalkarak çözümlemeler ve incelemeler yapmak ve bir görüşü temellendirmek olmalıdır. Böyle bir eleştiri anlayışıyla kaleme alınmış yazıların amacı falancayı yüceltmek, onurlandırmak veya filancayı ezmek, yerin dibine batırmak olamaz. Edebiyat çevrelerindeki güncel kıpırdanışlara değil, edebiyat çevrelerindeki güncel kıpırdanışlar. Bunlara değil, felsefi bir temelden hareketle edebiyat olaylarına eğilir bu tür eleştiriler demişiz. Dolayısıyla arkadaşlar, edebiyat çevrelerinde güncel kıpırdanış, anlık, gelip geçici olan şeylerden bahsediyoruz. Seçeneklerimize şöyle göz attığımızda sanatçıların bir sanat görüşüne ağırlık vermesi, evet, herhangi bir sanat görüşüne ağırlık verilmesi durumu söz konusu değildi. Sanatçılar arasında rekabet ortamının oluşması, rekabetten değil güncel kıpırdanışlar yani anlık kıpırdanışlara bakıyoruz. Sanat dünyasındaki kısa süreli yönelimler. İşte bakın burada kısa süreli yönelim demek güncel kıpırdanış demektir. Kısa süreli, gelip geçici olacak bunlar. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altı çizili sözle anlatılmak istenen C seçeneğinde verilen kısa süreli yönelimler ifadesidir. D seçeneğinde eleştiri yazılarının artış göstermesi ve sevilmesi, E seçeneğinde eleştirmen yorumlarının tartışmaya açıklığı gibi ifadelere verilen altı çizili bölümden gidememekteyiz. Doğru cevabımız bu nedenle C seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Evet, böylece sözcükte anlam ünitesinin sonuna gelmiş olduk. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.